Arkadaşlar yanında var. Yavrum. Yürü bana.
<laughs> Ne yapıyorsun EYMEN abine sen?
Yürü bana.
<laughs> Evet, şimdi biz oyun oynayacağız. İki tane, bir büyük Batman, bir küçük Batman oyun oynayacağız. Ne oynayacağız EYMEN? Anlat bize anneciğim.
Evet.
Bir...
Baykuş kızı bulmamaya çalışacağız. Onun yerine Batman'i bulmaya çalışacağız.
Ama bu da bak kardeş. Bak bak bak.
Batman'i bulan kazanır, baykuş kızı bulan kaybeder.
Tamam. Batman'i, iki Batman Batman'i bulacak kısaca. Batman bulmaca oynuyoruz. Tamam mı? Anladık mı?
Anladım.
Anladık. Peki gösterelim. Şöyle gösterelim. Evet. Bunun birisinin altında Batman, diğerinin altında Baykuş Kız. Bakalım. Ben şimdi bunu karıştıracağım. Batman'i kim bulacak? Gözlerinizi kapatın. Kapatın, kapatın, kapatın. Kapatın. Peki, şimdi soruyorum. Herkes birini seçsin. Seçsin.
Ya!
<laughs> Ama hemen niye açtın?
Gelme. <laughs>
EYMEN buldu Batman'i.
Hadi bir daha, bir daha.
Bir daha yapalım. Tamam, bir daha yapalım. Bir daha yapıyoruz.
Ben yapacağım, tamam mı?
Bekleyelim. Şimdi gözlerinizi kapatın. Gözler kapalı ikinizin de. Kapalı. Aferin EYMEN. Kapat KÜRŞAT. Ben bunları karıştırıyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Acaba Batman'i kim bulacak? Ama ben aç demeden açma yok.
Ben bunu.
Herkes birini seçsin.
Bunu.
Bekleyin. Ben aç deyince açıyoruz. Hazır mıyız? 1, 2, 3.
Bir.
Açın bakalım. <laughs> Eyvah. Olmadı. Gözlerinizi kapatın bakalım tekrar. Yalnız aferin sana.
Ben de baktım.
Ama EYMEN bu oyun, EYMEN şu an kaybetti diye çok üzüldü ve sinirlendi. Hemen değil, karıştıracağım daha. <laughs> Karıştıracağım daha. Bakalım Batman'i şimdi kim bulacak? Açma ben aç deyince EYMEN çok <laughs> fenasın sen. EYMEN kaybedince ağlama yok.
Bebeğe bak, alkış tutacak.
Ona mı baykuş çıkacak? 1, 2, 3. Ben karıştırdım ama şu an bilemem. Bakalım. Aa, <laughs> gerçekten. EYMEN çok seviniyor. Biraz önce kaybettim diye nasıl sinirlendi bulamadım diye. Aa.
Ama biraz önce ben kaybetmiştim. Sonra ben aslında ben hile yaparak kazandım. Baktım altta.
Bakamazsın, kapattım onu. Nasıl bakıyorsun?
Ben de bakıyorum.
Sen de bakamazsın.
Bak böyle azıcık boşluk bırakıyorum, bakıyorum.
Hayır, göremezsin.
Böyle
Evet, şimdi son kez yapıyoruz. Gözleri kapattı. <laughs> Eymen'in kapatışı eğiliyor ya <laughs> görmeyeyim diye. Şimdi kapatıyoruz ve hadi bakalım. Bunları bir çevirelim şöyle. Şu an ben bile bilmiyorum. KÜRŞAT hiç yani boşuna bulamazsın. Öyle hile yapıyorum falan desen de takip edemezsin. Şu an ben bile bilmiyorum. Şimdi seçiyoruz. Hadi Eymen. Açma. Ben aç demeden açma.
Bu.
1, 2, 3 açıyoruz. <laughs> Tamam oldu. Ama biraz önce de abi Eymen çok sinir. Evet, Eymen yine sinirlenmişti ama oldu. Sonunda ikna olduk. Bitirdik oyunu.
Şu anda 2'ye 2 olduk.
Olduk.
Tamam, şimdi bitiriyoruz. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay ve Eymen ne diyoruz?
Kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.